Arkadaşlar, bugün sizlerle Ben 10 saat yapıyoruz. En güzel Ben 10 saati. Ama daha güzellerini yapabiliriz ama 15 like gelirse size yapacağım onları. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle daire yapıyorsunuz. İlk arkadaşlar, hangisi yapacaksınız? Küçük de yapıyorsunuz. Şu uzaylılar çizmeyi unutmayın. 7 yaşındayım, bir de Ramazan Termek adım. Bakın arkadaşlar, şu kordonlarını deliklerini yapmayı unutmuyorsunuz. Şuraları yapın. Daha bir de şurası var. Şu arkadaşlar, şurası siyah boyayın. Bu şey yakışıyor, yeşil renk ama şurada uzaylılar yapacaksınız. Onun rengini boyayacaksınız. Buraya boyamayacaksınız. Şuraya yeşil, şuraya yeşil. Ama siz hangi renk isterseniz yapın. Ama ben sizi uyarıyorum. Ama kanalı takip etmeyi unutmayın. Ve görüşürüz.